Evet, yirmi beş Kasım'a gidiyoruz. Öncelikle ilan edilen aile yılından başlayalım. Aile yılı ile nasıl bir tabloda karşı karşıyayız? E, aile yılının amacı ve hedefi nedir iktidar nezdinde?
E, aile yılı, son bir yıl aile yılı ilan edildiğinden beri e, en çok karşımıza çıkan hem kadın cinayeti hem de şüpheli kadın ölümleri. Şüpheli kadın ölümlerinin e, sayısının kadın cinayeti sabit görülen kadın cinayeti sayısından çok daha fazla. Bu çok tehlikeli bir noktaya gitmeye başladı. E, bunun ana hedeflerinden birinin yüzde doksan, yani bizim de e, iletişimde olduğumuz tüm kadınlarla ortaya koyduğumuz bir tespit bu. Yeterince inceleme yapılmıyor, faillerin beyanları esas alınıyor, intihar etti, kendi kendini hayatını sonlandırdı gibi veya e, hiçbir e, delil tespit edilmeden, olay yeri incelenmeden ve kovuşturmaya yer yoktur kararı e, çıkabiliyor maalesef. E, Şimdi yalnız bir yıl olsaydı kolay atlatacaktık. Hani geçen yıl e, emekli yılıydı, bir yılda e, geçim derdi çok ciddi düştü ve onların hiçbir emeklilere hiçbir e, fark e, ödenmeden, maaşına zam yapılmadan e, bir yaşam sürmesi e, önlerine kondu. Şimdi aile yılı ilan edildiğinde eyvah demiştik, kadınların başına neler gelecek? Kadınlar tek başına değil, çocuklarında. Okullardaki eğitimler, e, hayatını kaybeden, çeşitli nedenlerle hayatını kaybeden işçi çocuklar, e, istismarlar falan, ebeveynleri karşısının tarafından da öldürülen çocuklar var maalesef. Şimdi bir yıl yetmedi, on yıl planlanıyor. Bu on yıl içinde ne olacak? Kadınların boşanma hakkı, nafaka hakkı, şiddet anında e, koruma kararları, altmış iki seksen dördün etkin uygulanmaması, doğum izninin kaldırılması ve ücretlendirilmemesi, ekonomik olarak zor durumda bırakmak ve kadının sadece otursun evde çocuk doğursun. Yani bir, e, ben şu cümleyi sevmiyorum, yani özellikle kendimize yakıştırmıyorum. Biz kuluçka makinesi falan değiliz. Şiddet gördüğümüz erkeklerle yaşamak zorunda değiliz. Biz özgür bireyleriz ve özgürlüğümüz için mücadele eden kadınlarız. Hiçbir kadına bunun da yapılmasına asla müsaade etmeyeceğimizi de söylüyoruz. Şimdi ülkenin her yerinde doğusu batısı fark etmeksizin bütün bu politikalardan etkilenen kadınlar var. Ee, çeşitli dallarda eğitim görmüş, e, özellikle ihtisasını tamamlamış kadınların iş bulması da artık çok zorlaşmaya başladı. Tek başına yaşamak hakları elinden aldı ekonomik nedenlerle. Evet, ya babaya ya kocaya mahkum edilmek istenen kadınlar var. Gencecik öğrenciler var. E, yurtlarda sağlıklı bilgiyi, e, sağlıklı e, gıdaya erişemeyen, güvenlik sorunu olan genç öğrenci kadınlar var. Bütün bu tablo ortadayken gerçekten kalkıp da e, bir e, aile on yılı demek kadınları gerçekten arka planda e, gizli gizli eve kapamak, şiddet ortamına maruz bırakmak e, ve erkek hegemonyasını kadınların üzerinde bir sopa gibi göstermek istiyorlar. Tabii ki kadınlar buna boyun eğmeyecek. Tabii ki biz yine mücadele edeceğiz ama bu e, politikalar daha fazla kadının canının yanmasına sebep olacak gibi görünüyor maalesef.
Evet, aslında bu politikaların bir parçası olarak da Cumhurbaşkanı üç çocuk yerine bu kez beş çocuk doğurun gibi bir söylemde bulundu. Siz de değindiniz az önce. Aile yılı ve nüfus planlaması üzerinden söylem ve politikalar da geliştiriliyor. Bu politikalar amacına ulaşıyor mu? A K P bu politikalarla nasıl bir neyi amaçlıyor? Kadınlar yirmi beş Kasım'a giderken bu politikalara karşı, bu söylemlere karşı nasıl bir mücadele hattı örüyor? Kadınların sözü nereden yükseliyor?
Yani beş çocuk planlaması talep edilmesi şu demek, yani siz ekonomik olarak işçiyi, kadını güçlendirmiyorsanız beş çocuk doğuramazsınız ve onu hayata hazırlayamazsınız. Hem eğitimde hem çeşitli iş kollarında öldürülen çocuklar, zaten doğmuş çocukları yaşatamıyorsanız yeni çocuk isteyemezsiniz. Özellikle de bunu sadece kadın bedeni üzerinden yapamazsınız. İstediğiniz kadar talep edin, bu maalesef bu nedenle karşılık bulamayacak. Ee, kadınlar elbette ki evlenmek, çocuk doğurmak, anne olmak isteyebilir. Bu en doğal hakları. Ee, ama koşullarının el vermediğinde bunu yapamayacaklar. Biz kadınlar olarak şunu söylüyoruz. Eşit, özgür e, ve güvende yaşamak istiyoruz. Bunun için her gün öldürülen her bir kadının arkasından e, çığlık çığlığa bağırıyoruz ülkenin her bir yerinde. Biz kadınlar sizin e, ucuz iş gücünüz, çocuk doğurma e, makinanız ve erkek egemen sistemin kölesi değiliz. Kadınlar sokakta, her yerde, her zaman evlerinin içinde de artık konuşacaklar. Sokağa çıkacaklar ve haklarını talep edecekler. Şiddet gören kadınların e, sosyal medyadan ya da yakınlarını kaybetmiş kadınların sosyal medyadan destek istemesi bile başlı başına A K P iktidarının utancıdır. Adaletin yerini bulmadığı birçok kadın cinayeti, şüpheli kadın ölümü var. Bir örnekle Rojin Kabaiş'in Dosyasının, adli tıp e, raporunun daha yeni dosyaya konması ve açıklanmaması bütün kadınlara yönelik bir şiddettir. Biz buna asla boyun eğmeyeceğiz. E, ve bu tür e, manipülasyonlara, kadınları eve kapatma politikalarına, kadınları ucuz iş gücü olarak kullanmalarına asla izin vermeyeceğiz ve hiçbir kadın sözünü söylemekten, kendi yaşamını kendi çizmekten, şiddetsiz e, ve rahat, rahat refah içinde yaşama hakkını sonuna kadar arayacaktır. Biz kadın cinayetlerini durduracağız platformu olarak da yirmi üç Kasım'da Kadıköy'de e, kendi sözümüzü söyleyeceğiz. İstanbul'daki bütün kadınları da dayanışmaya çağırıyoruz. Orada sözlerimizi birleştirelim, yükseltelim ve bu e, A K P iktidarının e, kadın düşmanı politikalarına dur diyebilelim birlikte. En azından e, kadınların buna rıza göstermediğini, boyun eğmediğini topluca tüm Türkiye'ye ve dünyaya bu şekilde gösterelim derim.